Herkesin sağlığı, sıhhati iyidir inşallah. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. En büyük hayalim fenomen olmak. Haberlere çıkmak, reklamlarda oynamak. Testo Taylan kardeşimle tanışmak. İyi ki varsınız. Ee, sizleri çok seviyorum. Buradan e, Miray kardeşime, sonra müzisyen kardeşime, bilmiyorum kardeşime, beni çok seven kardeş, abilerime, ablalarıma, teyzelerime, herkese çok selam gönderiyorum. İnşallah haberleri çıkarırım, reklamlarda oynarım. Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Aynı zamanda bir milyon takipçim olur. Şöyle beni haber yapanlar olur. Dünyaca tanınan bir insan olurum. E, bir milyonluk, milyonlarca takipçim olur. Zaten hani canlı yayınlarımda falan görüyorum Instagram'da olsun. Beni çok sevenlerim var, görüyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Beni kırmıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. E, bu arada ismi özel Mesut taklitleri de yapıyorum. Onu da görebilirsiniz. Arka Sokaklar Mesut taklidi. Yani Şevket Çoruh taklidi yapıyorum. E, oradan ustamıza da selam olsun Şevket Çoruh. Bizim için ünlü bir oyuncu, değerli bir oyuncudur. Kendisi bir markadır Şevket Çoruh. Ona da, onunla da tanışmak çok isterim. Tabii o kadar taklidini yapıyorum tanışmakta. Şevket Çoruh abimle tanışmak tabii. Nasip olursa o da çok güzel olur yani. O kadar tabii taklit ediyorsan, tanışmışsak ne kadar güzel olur. İşte bazıları diyor abi işte resim çekelim. O kadar büyük hayranlarım var. Ben, ama ben de sizin nasıl hayranınızım. Yani benim hayran olacak yanım yok. Hani ben de sizin gibi sıradan e, doğal bir insanım hani. Ama çok sevenim var. İyi ki varsınız. E, siz de inşallah beni bu kadar mutlu ediyorsunuz. İnşallah siz de emeklerinizin karşılıklarını alırsınız. Hani beni mutlu ediyorsunuz. Allah da sizin gönlünüze göre versin. İnşallah Allah da sizi sevindirsin. E, böyle hem o kadar mutlu olun ki sevinçten ağlayın inşallah. O kadar yani diyorum. O kadar mutlu olursunuz. E, hepinizi çok seviyorum. E, şimdi e, benim amacım bir milyon abone olmak, YouTube ailesini, Instagram ailesini, bütün herkes, bütün medyamı geliştirmek. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim hoca her yerde. E, abimi diyorum. Hani abimi desem bilmiyorum. Ha. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. E, beni mutlu ediyorsunuz. E, benim amacım YouTube'da ve Instagram'da büyük bir aile olmak, dünyaca tanınmak. Aleykümselam Yaren kardeşim. Hoş geldiniz.
Ee, herkesin sağlığı, sıhhati umarım iyidir. Ee, benim amacım dediğim gibi bir milyonu ben olmak, takipçilerin çoğalması, Instagram, YouTube, Facebook ailemin çoğalması, dünyaca tanınmak. Ee, herkese, herkese merhaba, debneme debneme kardeşim diyeyim. Hani hoş geldiniz yayınıma. Kardeşim bilmiyorum. Hani buradan tam anlaşılmıyor çünkü hani, hani yaşlar belli olmuyor. Buradan Bora falan bir nokta beş on beş kırk beş kardeşime selam olsun. Abi kalp yapar mısın? Teşekkür ederim hocaya her yerde kardeşim ya da abim bilmiyorum. Sen de öylesin, sen de meleksin. İyi ki varsın. Kalp Yaren kardeşim. Kalp mi? Kalp hani ben şey olarak yapayım hani. Normalde hani fazla böyle şeyleri bilmiyorum. Şöyle bir sana nasıl yapabiliriz o kalbi? Buradan Semih Baba'ya selam olsun. Buradan Yaren kardeşime kalp gönderiyorum. Ben mi ee, Şenay? Kardeşim diyeyim, ablam mı diyeyim? Allah ben takım olarak yani Galatasaray ama yani tam da hani şey değilim yani fanatik de değilim. Hani Fenerbahçe ben fark etmez böyle ben taraflı sevmiyorum. Ben tarafsızım yani. Ben tarafım yok kesinlikle. Bana göre herkes e, herkes insan, herkes doğal. Öyle taraf tutmayı ben hiç sevmem. Yani tam hani Galatasaraylıyım ama taraf tutmayı da sevmem. Hani herkese de saygım sonsuzdur. Hani başkaları gibi değilim. Hoş geldin İrfan kardeşim. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Furkan Berber dokuz Instagram kanalım. Telefon alalım daha iyi ola. Tabii hani telefon alalım da zaten hani aslında benim hani canlı yayınlarda hani kameram var. Hoca her yerde abone olduğun için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim İrfan kardeşim. İyi ki varsın Instagram'dan takip ettiğin için. Geçen gün Cyber'da beni Kon T V'de kim gördü? Telefonun markası ne? Ee, marka yazmıyor. <laughs> Yani yazıyor da arka taraflarda şu anda onu da okuyamıyorum markayı. Bayağı zor okunuyor.
Evet, hepinizi çok seviyorum. Çok iyiyim kardeşim, elhamdülillah. Sizler nasılsınız? Hayırlı günler T R Yılmaz kardeşim. Daha doğrusu hayırlı geceler. Gerçi hayırlı günler doğru, zaten sabah yaklaştık. Merhaba Koray kardeşim, hoş geldin. Instagram hesabım Furkan Berberoğlu dokuz İrfan kardeşim. P U B G Mobil oynuyor muyum? P U B G Mobil yok, oynamıyorum. Ben G T A beş oynuyorum. Şey mi diyorsun Furkan kardeşim? Furkan dokuz yüz altmış yedi kardeşim. Bana para ver taklidi mi? Yoksa hani bana para ver. Başka türlü mü? Valla benim param olsa <laughs> yani vardı hani öyle hani şey değil, hani halimize şükürler olsun ama zaten hani benim amacım burada para kazanmak falan da değil. Ben buraya e, herkesi sevimden dolayı görüyorum. Ben aile olduğumdan dolayı. Ama tabii şu şekilde bana para ver, bana para ver derseniz o farklı, Aykut Elmas taklidi. İnşallah şöyle Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Testo Taylan kardeşimle tanışmak nasip olmadı. Furkan kardeşim kamera çok güzel. Kamera doğrudur, çok güzel. Kaç yaşındayım? yirmi sekiz. Ayşe kardeşim. yirmi sekiz yaşındayım. Ama daha çok bana yirmi bir gibi falan gösteriyorsun diyorlar garip bir şekilde. Bilmiyorum.
Allah hoca her yerde kardeşim abim. Ya denedim ama yani herkes deniyor ama bir türlü ulaşamıyoruz hani. İletiyordur eminim ki Testo Taylan kardeşim ama daha çok herkesin böyle burada videoyu gören herkesin şu anda Testo Taylan kardeşim videoyu göndermesi, mesela bunu göndermesi lazım ki anca öyle canlı yayını çağırması gerek ki anca öyle olur. Yani çok baskı üzerine gelir. Diğer türlü gelmiyor bir türlü. Ben de bilmiyorum Testo. Kardeşim gelemiyor. Loş. Kameradandır. Kamera. Doğru, evet, kamera beyaz. Saçlarım niye böyle beyaz gösteriyor? yirmi sekiz ama kameradan dolayı şu anda çok gerçekten böyle sanki yaşım çok ileriymiş gözüküyor. Kullanıcı adım neydi? Furkan Berberoğlu dokuz. Zaten beni hani muhakkak görmüşsünüzdür böyle. Kamerada filtre yok şu anda hocam. Her yerde kardeşim yok. Ama ona rağmen ya şey yayın şeyi var. Gece bir köpek. Allah Allah. Git kardeşim, senin köpeğin mi var? Mesut gülüşü. O zaten herkesin dilinde. O zaten yakında dünya bilecek yani. Herhalde ben fenomen olursam Mesut taklidi de fenomen olacağım. Öyle istiyorum. Zaten çok kişi oradan mı beni sevdi, tanıdı. Ya Mesut, Mesut taklidimi bilmeyen yok. Zaten şu anda çok kişi canlı yayın kişiden derlerdir. Yine Mesut taklidi yapan abi geldi, genç geldi derlerdi. Biliyorlar benim artık usta gülüşümü iyi diye. Artık yani ezberledi millet. Meşhur gülüş. Furkan Berberoğlu dokuz. Instagram. Zaten mavi tıklı olacak. Hoca her yerde kardeşim. Evet, e, en büyük hayalim bir milyon abone ulaşmak. YouTube ve Instagram ailemi genişleştirmek. Yok kardeşim, bekarım. Buldun mu? Tamam hoca her yerde kardeşim. Ben de seni takip isteğini kabul ederim. Ben de seni takip ederim.
Geçen, geçen gün ben Kon T V'de belki görmüşsünüzdür. Kon T V izleyenler gördüyse. Şeyde o Kon T V'de Selçuklu Merkez Camii'nde program vardı. Paylaşmıştım zaten buraya. Aman bu arada herkes hastalıklara dikkat. Son dönemlerde çok büyük salgınlar var. Ee, herkes dikkat etsin. Biz bir geçen gün bir rahatsızlık geçirdik. Öksüre, öksüre olduk. Herkes sağlığına, sıhhatine aman dikkat etsin. Maske taksın tramvaylarda, toplu taşımalarda. Son dönemlerde inanılmaz bir salgın var. Herkes öksürüyor tramvaylarda, otobüslerde, evlerde dışarı çıkmıyorsun, o rağmen öksürük oluyorsun. Bunlar neden? Kar yağmadığından dolayı. Kar yağsa mikroplar ölür ama ne kar ne yağmur olmadı. Yani meteorolojiye göre haftaya bir yağış var ama şöyle şey istiyorum, şöyle lapa lapa kar yağsın, her taraf bembeyaz olsun. Eskiden ne kadar güzel kar yağardı. Biz çocukken. Hiç böyle değildi. Haftaya bir birkaç gün ihtimal var ama bir üç dört gün ama yani kesin bir daha orası sonraki günlerde verecek kar yağışının ihtimali. İnşallah yağar. İşte herkes Instagram'da değerli kardeşlerim, tanıdıklar, çevrem, tanımadık değerli kardeşlerim, abi, ablalarım, teyzelerim, herkes diyor ki biz senin hayranınız falan diyor. Herkese hayırlı geceler diyorum. En büyük hayalim bir milyon olmaktır. En büyük hayalim bir milyon abone olmak. İnşallah bunları sizin sayenizde başarabilirim. Şey, siz şey biliyor musunuz? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor lan? Ha? Biliyor musunuz? Ya da ne oluyor lan? Ha? Onu biliyorum. Ya da şey biliyor musunuz? Aha. Neydi ya? yirmi sekiz benim yaşım. Şey biliyor musunuz? Prrr, cibili dom dom yes yes sheep sheep W V V V. Biliyor musunuz? Bir şey. Hani birisi vardı. Ve göbeğini sallayan bir adam. Abi. Peki hani siz Kuzey Yanık ailesini biliyor musunuz? Salim Yanık, Ali Yanık, Meral Yanık abla. Kuzey kardeş, Yanık kardeşimiz Ali abi.
Peki ya siz Cemre Solmaz e, hanımefendiyi biliyor musunuz? Çaylar. Çaylar. <laughs> Çaycı. Çaycı Hüseyin abimiz de her sene ölüyor. Bugün araba çarpıyor. Bugün otobüs çarpıyor. Çaycı Hüseyin abimiz her gün ölüyor. Ben o espri Çaycı Hüseyin abi esprisi nereden çıktı? Ölüm esprisi nereden çıktı onu bilmiyorum. Her, her sene aynı espri. Her sene. Fenerbahçe beni, beni görüyorsun. Yani belki görmüşümdür kardeşim. Hani belki çıkmışsın, sanki senin resmin var gibi gördüm. Ben daha önce böyle videolarımda filan. Siz Survivor'ı izliyor musunuz bu arada? Kimi tutuyorsunuz Survivor'da? Hangi takımı, kimlere? Evet, en büyük hayalim fenomen olmak, haberlere çıkmak, reklamlarda oynamak. Testo Taylan kardeşimle tanışmak. Aynı zamanda bir milyon abonem olması. Bunu sizlerin sayesinde başarabilirim. Şu anda herkes kanalıma abone olsun ve bir milyon abonem olsun. İnşallah hoca her yerde kardeşim. Bilmiyorum abimsin. Yani kardeşim misin? Amca bilmiyorum şu anda. Hani hoca her yerde deyince şimdi. Şimdi hoca yani hocam oluyor şimdi. Bilmiyorum isminizi. Bilsem hani abi veya kardeşim amca derim ben şu an ismi. yirmi beş mi yoksa benim yaşlısınız? Arkadaşım mısınız bilmiyorum. Yaş olarak kardeşim diyorum ama. Dın dı dın, dı dı dın dı dın. Teşekkür ederim. Yani Fenerbahçe kardeşim benim kastediyorsun. Bilemedim. Tam o zaman hoca her yerde abi. Çünkü otuz yaşında olunca bizim abimizsin. Ben yirmi. Gerçi abi de olmuyor. Hani abiyle yaşıtan abi diyebiliriz. Arkadaşım yani. Arkadaşım olmaz. Hoca her yerde. Bilemedim. Kanka olmaz. Hoca yerde de abi en şeyi uygunu.
Herkese hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Şarjım şu an itibariyle biraz azalmaya başladı. Tekrardan yarın, ondan sonraki canlı yayınlardan her gün görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık her gün tutan canlı yapıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. En büyük hayalim fenomen olmak, haberlere çıkmak, reklamlarda oynamak, Testo Taylan kardeşimle tanışmak, aynı zamanda bir milyon abone olması. Sizleri seviyorum. Hoşça Hoşça kalın. Ee, abi. Abi yapma. Kapatma. Oh, şimdi, şimdi öyle bir bir şey yazmış ki Fenerbahçe isimli kardeşimiz. Hani ismi öyle. Ee, abi yapma kapatma diye ağlama işareti koymuş. Tam kafa. Atacağım şey yaptım şu anda hani bir. Şarjım şu anda kaç ama? Şarjım on beşe düştü. Her an için telefon gidebilir. Neyse şöyle devam edelim biraz daha. Fenerbahçeli kardeşim. İsim yani kardeşimizi biraz daha kırmayayım. Fenerbahçe kardeşim. Yok hoca, hoca, hocam her yerde abi. Yani ne olsun yani onlar da. Yani herkes beni seviyor, farkındayım. Ben de onları çok seviyorum. Takip. Yani öyle mi Fenerbahçe kardeşim? Ben veririm. Hani başkaları vermeyebilir ama ben veririm. Hani şimdi bilmiyorum başkaları veriyor mu da ben elimden geldiğince veririm. Ben kimseyi kırmamaya çalışırım. Elimden geldiğince. Geçen gün e, biz böyle Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız İbrahim Altay'ın yanına gittik. Orada Kontif haber vardı. Ben de kameralara çıkmayı çok seviyordum. Ondan sonra şey yaptım böyle. İbrahim Altay Bey sıkışıyorum. İbrahim Altay Bey şey dedi en sonunda. Sağ ol Furkan kardeşim. Sonra sayende de dejavu, dejavu yaşıyoruz dedi. Yani demek istediği şu, o kadar çok elini sıktım ki İbrahim Altay Başkan Bey'in, Vali Bey'imizin. Artık yani diyecek söz bulamadılar. Yani sıkı, ellerine sıkı sıka sıka bir hal oldum. Hiç kimse de ters bir şey demiyor. Yani onlar mesela video çekelim onlardanmış gibi ama hiç kimse ters bir şey demiyor.
Neyse ben bir şarja tak şarja takayım. Onda cümleyi de tam söyleyemiyorum. Evet, amacım e, şarj niye olmuyor? Amacım amacım bir milyon abonem olması, takipçilerim olması. İnşallah şöyle bir milyon abonem olur. Takipçilerim olur. Aynı zamanda zaten çok hayranlarım var ama ben de onları çok seviyorum. Yani iyi ki varlar. Hani ben zaten hani hayranlık duyacak bir insan değilim. Ben de sizin gibi. Sıradan, değer, sıradan bir insanım yani. Hiç kimseden bir farkım yok aslında ama insanlar bilmiyorum benim doğallığımdan mı seviyor ama ben de herkesi çok seviyorum. Şey biliyor musunuz? Testo Taylan kardeşimde birisi vardı, kim yormaz nerede? Orhan ben Laz ya. Biliyor musunuz? Burrito burrito. Teşekkür ederim hoca her yerde abi. İnşallah keşfete düşelim aynen. Herkes kalbe basarsa keşfete düşebiliriz. Hoş geldin yani Fenerbahçe Ezra kardeşim. İsmini de söylemiş oldum. İsimler de böyle. Kimisi Ezra, kimisi Azra, kimisi Sudenaz, kimisi Sude. Siz şey biliyor musunuz? Kadir Hoca'yı biliyor musunuz? Kadir Hoca var. Boksör hani böyle şey diyor. Şimdi dümenden bir video çekiyoruz. Hani sert bir hoca. Ha, dümenden diyorum aslında çok sert bir hoca. Görmüşsünüz videolarını. Kadir Hocam. Kadir Hoca da Konya'ya gelecekmiş. Şey biliyor musun peki?
Evet aynen. Evet, Yasin diye bir abi diyeyim benim. O da benden büyük sanırım. Videoda evet Kadir Hoca az kalsın büyük bir tartışma yaşıyordu. Hoca her yerde abi. Olayı biliyorum ya, çok fenaydı. Oradaki Yasin abi diyeyim hani. E, hani bilmiyorum nasıl birisi olduğunu, hani ben saygım hani sonsuz herkese. Kadir Hoca'ya e, ay- ayakkabısına bir şey şaka yaptı. Bir şey yerleştir dinleme cihazı mı ne? İşte öyle olunca da e, öyle olunca da işte Kadir Hoca bir sinirlendi. Dedi bana ben şaka yapılacak adam mıyım dedi haliyle. İster istemez yani haklı yani o da. Ama onlar da yani o Yasin abi dediğim kişiler de bir, benim tahminimce onlar da ünlü olmak için çe- çeşitli yollar deniyorlar. Hani yok başka bir şeyler bilmiyorum hani ben o kadar hani kimsenin de günahını almak hoca her yerde abi. Yani tabii öyle de diyebilir hani yine de hani kimseden ters bir şey demek istemiyorum dediğim gibi. Sizin en çok sevdiğiniz YouTuber kim? En çok sevdiğiniz şöyle izlediğiniz YouTuber kim? Var mı şöyle fenomen YouTuber? Mesela ben sayayım. Kimleri seversiniz? Siz benim tanıdıklarımdan. Bir Kuzey Yanık Ailesi bir. No Prospect Korku Kanalı iki. Aras Karafil üç. Testo Taylan dört. Kadir Hoca beş. Sosyal Mühendis Akademi altı. Taklitman yedi. Tepki Kolik sekiz. Ruhi Cennet dokuz. Başka kimler var? Ondan sonra Cemre Solmaz on. Ecrin Su Çoban on bir. Oha diyorum on iki. Hani isimleri söyleyeyim. Yap yap on üç zaten aynı şey onlar. Ee, Tepki Kolik'ten. Ee, sonra Fırat Somutbay var. En sevdiğim, bilmiyorum. Tanıyor musunuz? Hoca her yerde abi teşekkür ederim. Artık sensin demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Benim için çok değerlisiniz.
Ee, artık hani her gün canlı yapacağım. Canlı yayınlarıma da muhakkak katılmayı unutmayın. İnşallah bu video keşfete düşer diyelim. Ee, keşfete düşerse de muhteşem olur. Bu sizlerin sayesinde olmuş olur. Aynı zamanda sizler de bu video sayesinde isimlerinizi hepinizi okudum. Hepiniz ünlü olursunuz. Hepinizi buradan kucak dolusu selamlıyorum. Büyüklerimin ellerinden. Tam Fenerbahçe Ezra kardeşim yaparım yarın. Yarın canlı yapacağım. Her gün yapacağım. Hepinizi kucaklıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese hayırlı geceler diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.